Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül 12 test 4 ile devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzda bakalım ne diyor bize. Ax kare eksi 2x artı 4 sıfırdan büyük eşitsizliği her x eleman reel sayısı için sağlanıyorsa diyor arkadaşlar. Bakın böyle ifadelerde çözüm kümesinin reel sayılar olabilmesi için ben ne demiştim? Baş katsayısıyla eşitsizliğin uyum içerisinde olması lazım demiştim. Yani a'nın bir kere sıfırdan büyük olması gerektiğini bileceğim. O zaman a sıfırdan büyük olacaksa bir kere Denizli olamaz diyebilirim. Aynı zamanda da diğer şartım neydi benim? Delta'nın da sıfırdan küçük olmasıydı. Yani eksi 2'nin karesinden 4 eksi 4 çarpı a çarpı 4'ten sıfırdan küçük gelecek. O zaman burası 16a büyüktür 4'ten. Yani a ifadesi 1 bölü 4'ten büyük olacak. O halde cevabım Ceyhan olacak. İkinci sorudayım. Ax kare eksi 3x eksi 6 sıfırdan küçük eşitsizliği her x elemanı reel sayısı için sağlanıyorsa diyor. Yine ben ne dedim arkadaşlar? Baş katsayısıyla eşitsizlik uyum içerisinde olacak. Yani a'nın bir kere kesinlikle negatif olması lazım. A negatif olacağından dolayı a'nın pozitif bir değer almasının imkanı yok. Aynı zamanda da diğer şartım neydi? Delta sıfırdan küçük olacaktı. Deltasına bakalım o zaman. Eksi 3'ün karesinden 9 eksi 4 çarpı a çarpı eksi 6'dan sıfırdan küçük olacak. O zaman 6 kere 4 24a eksi 9. O zaman ben burayı 3'e böldüm. Şurası eksi 3 oldu tabi. A da küçüktür. Eksi 3 bölü 8'den. Demek ki cevabım Denizli'dir gençler. Üçüncü sorudayım. Yine benzer bir soru. Her x eleman reel sayısı için sağlandığına göre diyor. O zaman ne olacak? Baş katsayısıyla eşitsizlik uyum içerisinde olacak. Yani m 3'ten büyük bir kere. 3'ten büyük olacağına göre aynı zamanda bir de ne var arkadaşlar? Delta'ya bakıyorduk. Delta b kare eksi 4ac'den yani 9 eksi 6m artı m kare eksi 4 çarpı m eksi 3 çarpı 1. Bunun sıfırdan küçük olması lazım. Aslında biz şunu şöyle de düşünebilirdik arkadaşlar. Şurada aslında m eksi 3'ün karesi vardı. Bunda eksi 4 tane m eksi 3 olarak bırakabilirdik. Yani burası m eksi 3 parantezinde aslında. Burası m eksi 3 eksi 4 daha eksi 7 olurdu. O zaman benim bir köküm m'de 3'müş. Bir köküm de benim m'de neymiş arkadaşlar? 7 miymiş? O halde ben eşitsizlik tablomu yapacak olursam bir köküm 3, bir köküm de 7. Eşitlik olmadığından dolayı içi boş. O zaman baş katsayısına baktım, m'nin baş katsayısına. Ne oldu arkadaşlar burası? Artı. Kök gördüm eksi, kök gördüm artı. Bana negatif olan yerler lazım. O halde cevabım 3 ile 7 aralığı olacakmış. Yani Adana. Dördüncü sorudayım. Eşitsizliği yine her x eleman reel sayısı için sağlanıyorsa diyor. O zaman 4a eksi 32 ne olacak? Sıfırdan küçük mü olacak? Buradan da a 8'den küçük olacak. A 8'den küçük olacaksa bir kere bunların olmasının imkanı yok. Aynı zamanda deltası da ne olacaktı? Sıfırdan küçük olacaktı. O zaman deltasına bakıyorum. <clears throat> 12'nin karesi 144 eksi 4 ile 4a eksi 32 çarpıyorum şimdi. Eksi 4 ile çarptığımdan dolayı burası eksi 16a olacak. Artı 4 çarpı 32'den de burası 128 olacak. O zaman burası ne olacak? Bir de çarpı a var tabi. Şunu şöyle yazsam o zaman daha iyi olacak arkadaşlar. Eksi 4a çarpı 4a eksi 32 burası. Sıfırdan küçük olacak. Şimdi buradan şuraya yapacak olursam işlemi 144 eksi 16a kare artı 128a olacak. <coughs> Sıfırdan küçük.
16'ya bölersem ben burayı 16'ya bölersem 144'ü 16'ya bölersem arkadaşlar 9 gelir. Bunu böldüm. 128'i 16'ya bölersem ben buradan da 8 gelir. Yani burası o zaman ne olmuş oldu? A kare eksi 8a eksi 9. Yani eşitsizliğin de diğer tarafına attım ve böylelikle sıfırdan büyük olmuş oldu. Çarpanlarım eksi 9'a 1, a'ya a. O zaman benim bir köküm 9, bir köküm de neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş. Tablomu yapıyorum. O zaman bir köküm eksi 1, bir köküm 9. İçi boş. Eşitlik yok çünkü. Baş katsayısı artı, eksi ve artı. Bana sıfırdan büyük yerler lazım. Ya şurasını alırım ya burasını alırım. Ancak unutmayın. A nereden küçük olacaktı? 8'den küçük olacaktı. O zaman 8'den küçük olması için eksi 1'den de küçük olması lazım. O zaman benim cevabım arkadaşlar aslında neresiymiş? Denizliymiş. Yani eksi 1 ile eksi sonsuz aralığıymış. Biz birazcık peşin hüküm vermişiz 8'i görünce. Ama bakın iki denklemin ortak çözümünü yaptığımızda A ifadesi hem 8'den küçük hem eksi 1'den küçük olacaksa ikisinin kesişiminde eksi 1'den küçük var. Yani eksi sonsuzla eksi 1 aralığı var. Yani cevabımız Denizli olacak. Beşinci sorudayım. Bir avcı bir hedefe ard arda iki atış yapıyor. Avcının hedefi vurma olasılığı x olsun demişiz. O zaman yazalım şuraya. Vurma olasılığı x ise vuramama olasılığı kesin olay 1 olduğundan dolayı bir olasılığın sonucu 1'den büyük olamaz arkadaşlar. O yüzden de vuramama olasılığı 1 eksi x'tir. Avcının iki atışta hedefi vuramama olasılığı ne olur o zaman? Vuramama olasılığı 1 eksi x çarpı iki atışta da vuramayacağım. O yüzden 1 eksi x çarpı 1 eksi x demem lazım. Küçükmüş. Bakın iki atışta da hedefi vurma olasılığının 1 bölü 3'ünden azmış. Yani x çarpı x'in 1 bölü 3'ünden küçükmüş. O halde burayı açacak olursam ben 1 eksi 2x artı x kare küçük x kare bölü 3 olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam ben burada 3x kare eksi 6x artı 3 Şurası da x kare olacak. X kareyi diğer tarafa atarsam denklemim 2x kare eksi 6x artı 3 olacak. Sıfırdan küçük. Şimdi bakıyorum burası arkadaşlar çarpandan ayrılmıyor. O yüzden delta'ya başvuracağız mecburen. Delta b kare eksi 4ac 36 eksi 4 çarpı 2 çarpı 3. Buradan ne geldi? 12 geldi. Köklerimi bulayım şimdi o zaman ben. X1 virgül 2'nin formülü eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. Yani bir kökü biz bulalım. Diğeri de diğerinin eşleniği olacak o zaman. Yani x1 o zaman eksi b dediğim ifade benim burada 6 artı kök 12. 2 kök 3'tür. Bölü 2a. Bunun a'sı 2 olduğundan dolayı arkadaşlar 4 olacak. O zaman burası 3 artı kök 3 bölü 2 olacak bir kökü. O zaman diğer kökünde ne oluyor arkadaşlar? Bunun eşleniği olan 3 eksi kök 3 bölü 2 oluyor. Şimdi ben tablomu yapacak olursam şuraya tablomu göstereyim arkadaşlar. O zaman bir köküm benim burada 3 eksi kök 3 bölü 2. Diğer köküm de 3 artı kök 3 bölü 2 oldu. Benim bulmak istediğim eşitsizliğim şu. Yani sıfırdan küçük olmasını istiyorum. O zaman baş katsayısı artı, eksi, artı, eksileri tarayacağım. Yani cevabım o zaman benim 3 eksi kök 3 bölü 2 ile 3 artı kök 3 bölü 2 arasında olacak. Yani Ceyhan olacak. Evet gençler, 6. sorudayım. Her x eleman reel sayısı için negatif olduğuna göre diyor. O zaman bu ifade her x için negatif olacakmış. Bakın uyum içerisinde zaten eşitsizlik sıfırdan küçük ve baş katsayısı da negatif. O zaman bunun deltasının ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Yani 6'nın karesi 36 eksi 4 çarpı eksi 1 çarpı n eksi 1 sıfırdan küçük olacak. 36 artı 4n eksi 4 sıfırdan küçük. O zaman 4n eksi 32'den küçük olacak. N burada eksi 8'den küçük olacak. N eksi 8'den küçük oluyorsa en büyük tam sayı değerim benim ne olur arkadaşlar? Eksi 9 olur. Yani cevabım Edirne'dir. 7. sorudayım. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklem olmak üzere demiş. Sıfırdan küçük olduğunda her x eleman reel sayı değeri sağlanıyormuş. O zaman yine ben ne diyeceğim? Baş katsayısıyla eşitsizlik uyum içerisinde olacak. Yani a'nın buradan artık eksi 1'den küçük olduğunu direkt görebiliyorum. A eksi 1'den küçük olacaksa <clears throat> Cevabım B ve C olamaz. Denizli de olamaz. Edirne ya da Adana olabilir. Bir bakalım şimdi. Diğer şartım neydi benim? Delta. Delta da sıfırdan küçük olacak zaten. O zaman A artı 1'in karesi A kare artı 2A artı 1 eksi 4A ile A artı 1'i çarpacağım. O zaman 4A kare eksi 4A sıfırdan küçük olacak. O halde burası ne olacak? Eksi 3A kare oldu. Eksi 3A kare oldu. Eksi 2A oldu. Artı 1 oldu. Sıfırdan küçük. Ben eksi baş katsayım olduğu zaman arkadaşlar eşitsizliği eksiyle çarpıp yönünü değiştiriyordum. 3A kare artı 2A eksi 1 sıfırdan büyük olacak. O zaman burası 3A'ya A. O zaman burası da 1'e eksi 1 olacak. Bakın benim bir köküm ne geldi burada şu anda? 1 bölü 3, bir köküm de eksi 1 geldi. O zaman tablomu yapıyorum arkadaşlar. Nereye yazayım? Şuraya bir tablo yapayım hemen. Bir köküm eksi 1, bir köküm de 1 bölü 3. Baş katsayım arkadaşlar pozitif. Hangi eşitsizliği inceliyorum bu arada? Bunu inceliyorum. Bakın. Artı, eksi, artı. Bana sıfırdan büyük yerler lazım. O zaman ya burası ya da burası olacak. Ama A'nın eksi 1'den küçük olduğunu unutmayacağım. O yüzden cevabım Adana olacak arkadaşlar. Evet, geçtim. 8'deyim. Her x eleman reel sayısı için sağlandığına göre m hangi aralıkta olmalıdır diyor. O zaman direkt delta'ya bakabilirim. 1 eksi 4 çarpı eksi 1'den şurasını artı yaptım. Çarpı m sıfırdan küçük olacak. O zaman m ifadesi eksi 1 bölü 4'ten küçük olacak. Yani cevabım Denizli olacak. 9'dayım gençler. 9'da bana şimdi ne diyor? P bir gerçel sayı olmak üzere aşağıdaki tabloda P ile yazılan ifadelerin çarpımı yer almaktadır diyor. Tablo çarpma işlemine göre doldurulduğunda A yazılı kutunun sonucu C yazılı kutunun sonucundan az çıkmış. Yani A küçük C'ymiş. Aşağıdakilerden hangisi P'nin çözüm aralıklarından biridir diyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> o zaman ben A'yı yazacak olursam A dediğim ifade P eksi 2 ile P kare eksi 6'nın çarpımıdır. O zaman yazalım. P kare eksi 6 ile P eksi 2'yi çarptım. Küçükmüş. C'yi şimdi bulalım. Burası da P eksi 2 ile P'nin çarpımıdır.
P'nin çarpımıdır. O zaman ben şöyle yapsam p kare eksi 6 çarpı p eksi 2 eksi p eksi 2 çarpı p sıfırdan küçük şeklinde yazabilirim. Şimdi burayı ortak paranteze p eksi 2 parantezine alırsam ben, o zaman burada ne olacak? P kare eksi p eksi 6 sıfırdan küçük olacak. O zaman benim burada bir köküm p eşittir 2 geldi. Diğer köküm de benim burada çarpanlarını ayırsam şuraya arkadaşlar. Bakın nasıl ayrılacak burası. P eksi 3'e p artı 2'dir. Sıfırdan küçük. Yani bir köküm 3, bir köküm de eksi 2'dir. O halde tablomu yapacak olursam ben şöyle bir tablo yapalım arkadaşlar şuraya. Yazalım hemen. Bir köküm eksi 2, bir köküm 2, bir köküm de 3. Baş katsayım artı, eksi, artı ve eksi. Bana sıfırdan küçük yerler lazım. O zaman benim aralıklarımdan bir tanesi eksi sonsuzla eksi 2 aralığıdır veya 2 ile 3 aralığıdır. Benden istediği zaten aşağıdakilerden hangisi P'nin çözüm aralıklarından birisidir diyor. O zaman hangisi var burada? 2 ile 3 var. O yüzden cevabım C şıkkıdır. Geçtim. 10. sorudayım. 3m x kare artı 6x artı 3 sıfırdan büyük eşitsizliği her x gerçel sayısı için sağlanıyormuş. O zaman baş katsayısıyla eşitsizlik uyum halinde olacaktı. Yani m'nin bir kere sıfırdan büyük olduğunu unutmayacağız. O zaman çözüm kümesi reel sayılar olmaz. Negatif olmaz. Cevap ya B, B ya da D olacak arkadaşlar. Bir de deltasına bakacaktık. Delta 36 eksi 4 çarpı 3m çarpı 3 sıfırdan küçük olacak. Yani 36 eksi 4 kere 3 12, 12 kere 3 36m olacak. Sıfırdan küçük. O halde m ifadesi birden büyük olacak. Şimdi m ifadesi birden büyük olacak ve sıfırdan büyük olacaktı. O yüzden cevabım ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. 11'deyim. Ali Nesin'in matematik köyünde özel tasarlanan bir yay ve blok ile oluşturulan sistemde bloğun alt çizgisinin bulunduğu konumu t saniye olmak üzere x eşittir t kare eksi 8t artı 19 bağıntısıyla belirlenmektedir diyor. Örneğin ikinci saniyede bloğun alt çizgisinin bulunduğu konum 7'dir. Neden? T'ye ben burada 2 verirsem bakın arkadaşlar. O zaman burası x 2'de ne oluyor? 2 kere 2 burası 4 oluyor. 8 kere 2 16 oluyor. Artı 19 oluyor. Ve buradan da 7 geliyor. Bloğun yukarıda gösterdiği konumdan daha aşağıda bulunduğu zamanı gösteren aralık aşağıdaki aralıkların hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar ben bu bloğun daha aşağıda olmasını istiyorum. Doğru mudur? O zaman burada çıkan sonucun 7'den ne olması lazım? Büyük olması lazım. Yani ben bunu incelerken şuradaki denkleme şöyle mi yapacağım? T kare eksi 8t <coughs> artı 19 büyüktür ne demem lazım? 7 demem lazım. O zaman t kare eksi 8t, bunu karşı tarafa atarsam burası ne olacak o zaman? 12 olacak. Sıfırdan büyük olacak. Burası eksi 6'ya eksi 2, t'ye t. O zaman benim bir köküm 6, bir köküm de 2'dir. Tablomu yapıyorum hemen. 2 ve 6. Baş katsayım artı, eksi ve artı olacak. Bana sıfırdan büyük yerler lazım arkadaşlar. O zaman sıfırdan büyük yerlerde burası olacak. Yani o zaman benim çözüm kümem 0 ile 2 aralığı birleşim 6 ile sonsuz aralığında olmalı. Yani cevabım o zaman ne oluyor gençler? Bursa elde edilir. Evet, testimizin son sorusundayım arkadaşlar. Eşitsizliğinin çözüm kümesi reel sayılardan biri çıkartmışım ben. Neden reel sayılardan biri çıkartmışım sizce? Çünkü bu ifadede 1 koyduğumda demek ki denklemi 0 yapıyor. 0 yaptığımdan dolayı ama bana sıfırdan büyük yerler lazım. O yüzden 1'i alamam. Eşitsizliği sağlamadığımdan dolayı. O zaman ben x yerine direkt 1 yazarsam 1 eksi m artı m eksi 1'in ben ne olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın burada 0 geldiğini görüyorum. Yani denklemi sıfırlıyormuş. O zaman ben düşünüyorum şimdi. X eksi 1'in o zaman burası parantez karesi şeklinde bir denkleme sahip olması lazım. <clears throat> Yani x kare eksi 2mx <clears throat> Eksi 2mx artı 1 mi olması lazım? Yani o zaman şuradaki m eksi 1 ifadesinin neye eşit olması lazım? 1'e eşit olması lazım. Yani m eksi 1 1 ise m de buradan 2 gelir gençler. Evet gençler. Bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.